Gibi maksimum skor 45 alan öğrenci 6 tane, 13 tane öğrenci 44 ve üstü puan almış. Onun haricinde Oxbridge bölgesinden 2 tane öğrenci kabul almış. Bunun gibi IB mezunu öğrencilerin başarıları var.
So you can feel very confident that if you or your children come onto St Clare's IB school, that they will get good results and there's very good university outcomes.
IB'yi hedefleyen öğrencilerin özellikle Türkiye'de, daha doğrusu yurt dışında IB eğitimi almayı hedefleyen öğrenciler St. Clare's'te İngiltere'nin en iyi okullarına en yüksek ortalamalarla giren öğrenciler oluyorlar. Özellikle iddialı öğrencilerin tercih ettiği bir eğitim programı.
For those students that complete their high school in Turkey, they can come and do a university foundation program, which provides access to UK universities.
Türkiye'de liseyi tamamlayan, Türkiye'de lise mezunu olup da İngiltere'de üniversiteye gitmek isteyen öğrenciler için de foundation programları var. St. Clare's Oxford'un foundation programları diğerlerinden biraz daha farklı. Genelde öğrencilerin tamamı üniversiteye yerleştiriyor ve tamam bir İngiliz üniversitesinden kabul alıyor. Ve öğrencilere sadece foundation eğitim vermiyorlar. Ayrıca üniversite yerleştirmesi konusunda da destekte bulunuyorlar.
The foundation program guarantees a place at university and is accepted by 99% of UK universities.
Foundation programları İngiltere'deki bütün üniversitelere yerleştirmek için kullanılan bir program. %99 demiş kendileri, %1 hata payı bırakmış ama İngiltere'deki bütün üniversiteler neredeyse foundation programlarını kabul ediyorlar. Ve özellikle Türkiye'den lise mezunu olup hem İngilizce anlamında hem de akademik notlar anlamında çok iddialı üniversitelere gidemeyecek durumda olan öğrenciler için İngiliz üniversitelerinde başarılı bir şekilde geçmek için bir geçiş programıdır Foundation.
So you can see on the screen the destination countries where our students go to university when they leave St Clare's.
St. Clare's çok uluslararası öğrenci alan bir okul. Bu Foundation programına katılan öğrenciler gördüğünüz gibi dünyanın her yerinden geliyorlar. Özellikle Türkiye'de bu liste içerisinde Avrupa'dan, Latin Amerika'dan, Kuzey Amerika'dan, Avustralya'dan, Endonezya'dan, Filipinler'den gelen öğrenciler var. Bu öğrenciler Foundation eğitimleri sonrasında İngiliz üniversitelerine eğitimlerine devam ediyorlar. Dolayısıyla bu okul sadece IB eğitimi yerel öğrencilere vermenin ötesinde yabancı öğrencileri de ciddi sayı şekilde üniversiteye yerleştiren bir okul.
And there you can see some of the universities that our students have gone to in the last 4 years. So we've sent students to all of those universities in the last 4 years, and you can see that it's some of the very best universities around the world, not just the UK, but in America, in Canada, in Europe, in Australia.
And that list includes IB students as well, right?
This is IB and foundation students, all students.
Yes, all students. Gerek IB gerek Foundation eğitimi alan öğrenciler sadece İngiltere ile değil, dünyanın her yerindeki üniversitelere gidiyorlar. St. Clare's aslında öğrencileri sıralamadaki yüksek üniversitelere yerleştiren bir geçiş programı sunuyor. İngiltere'deki çok iyi üniversiteleri görebileceğiniz gibi burada Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan, Hollanda'dan, İtalya'dan da üniversiteler var. Dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim almayı hedefleyen öğrencilerin tercih ettiği bir okul burası.
So during the studies at St. Clare's, the students will have very intense support for their university applications, and they have one-to-one lessons as part of their program, and that's why we managed to get such great university outcomes.
Öğrencilere sadece eğitim vermek değil, eğitimin sonucunda istedikleri sıralamada iyi bir üniversiteye gitmeleri de burada amaçlardan bir tanesi, velilerin en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi. St. Clare's'te öğrencilere sadece matematik, İngilizce ya da herhangi bir ders verilmiyor. Üniversite başvurusu aşamasında da üniversite başvuru nasıl yapacaklarını, nasıl etkili bir başvuru hazırlayacaklarını ve bu başvuruları nasıl yönetecekleri konusunda da ayrıca hizmet veriliyor, danışmanlık veriliyor.
And you can see on the screen some examples of our recent IB students and where they and their sort of university destinations after they left.
Ekranda gördüğünüz öğrenciler IB eğitimi sonrasında bulundukları coğrafyada, tercih ettikleri coğrafyada en iyi okullara yerleşen bazı öğrenciler. Burada George Washington var, King's College var, Goldsmith var, Dartmouth College var. Dolayısıyla öğrenciler IB puanlarıyla beraber, aldıkları IB eğitimleriyle beraber hayallerindeki üniversiteye yerleşebiliyorlar.
So when the year finishes and the IB students and the foundation students go home for the summer, we open the school for our short summer courses.
IB haricinde öğrenciler uzun süreli değil ama kısa süreli eğitimler de alabiliyor St. Clare's Oxford'da. Türk öğrencilerin de en çok tercih ettiği ve en çok öğrencilerin ilgi duyduğu eğitimler bunlar. Farklı yaş grupları için yaz süresince okulların kapalı olduğunda kampüsü dil eğitimi amacıyla kampüste eğitimler veriliyor. Öğrenciler bu programlara da katılabiliyorlar.
So again, the courses are in the same campus. It's an open campus, as you know, and you can see some of the facilities that we've got on the screen.
Okulda kampüsün içerisindeki olanaklar hakkında resimler görüyorsunuz. Öğrencilere eğitimleri süresince, konakladıkları süresince sağlanan imkanlarla ilgili bilgiler veriliyor.
And the students can stay in our own residences or they can stay with host families.
Okulda yabancı öğrencilere hem aile yanında hem de kampüs içerisindeki yurtlarda konaklama imkanı veriliyor. Bu yurtlar cinsiyete göre ayrılmış yurtlar oluyor. Ayrıca yurtlarda personel de bulunuyor. Aile yanı konaklama ise genelde Oxford'da aileye, okula yakın mesafedeki ailelerden tercih ediliyor.
So we've got lots of different courses that students can study. For example, you can see on the screen, we have Interactive English, which is a general English program. We have an exam English program, and we also have an IB introduction program.
Birkaç tane farklı programımız var. Özellikle 15-17 yaş grubu için gördüğünüz Interactive English programı aslında bir genel İngilizce programı. Interactive English'te öğrenciler daha fazla konuşma ve dinleme yapıyorlar. Intensive English programları, akademik amaçlı İngilizce programları, IELTS ve Cambridge sınavlarını hazırlıyorlar. IELTS, özellikle IELTS sınavları Türkiye'de tanınan, bilinen sınavlardan. Onun haricinde de ileride IB eğitimi almaya başlayacak ama IB alıp almama konusunda hala şüpheleri olan, acaba bu program benim için doğru program mı diye düşünen öğrenciler için de IB Intro programları var.
And because we're an IB school, we're able to offer academic programs that some language schools cannot offer because we've got the expertise with our teachers who are subject specialists.
IB okulu olmasının avantajlarından faydalanan okulumuz 15-17 yaş grubu öğrenciler için IB derslerinin de içerdiği İngilizceden daha fazla farklı Art and Digital Design gibi, Business gibi, Science programı gibi, Literature programı gibi farklı programlar sunuyor. Özellikle daha önceki yıllarda İngilizce kurslarına gitmiş, bu tür yaz okullarında bulunmuş fakat tekrar hani aynı şeyleri görmek istemeyen ya da İngilizcesinin yaz okulu için iyi olduğunu düşünen öğrenciler için bu yaz okulu programlarımız var.
So as well as the English language programs, we offer these academic subject programs that are not English classes, but science or art or business, etc., in English.
Evet, bu noktayı bir kez daha vurgulamakta fayda var. Bunlar İngilizce dil okulları değil. Bunlar tasarım, işletme, fen gibi konularda eğitim veren programlar. Yani bu programa katılacak öğrencilerin belli seviyede İngilizce bilmeleri gerekiyor. İngilizce seviyeleri de gördüğünüz gibi B2 ile C2 arasında diye belirtilmiş. Eğer İngilizceniz olduğunu düşünüyorsanız, İngilizcenizin iyi olduğunu düşünüyorsanız ve daha önce de böyle bir yaz okulu tecrübesi edindiyseniz bu programlar pek İngiltere'de bulunmayan, çok fazla karşınıza çıkmayacak çok özel niş programlar.
So some of the strengths of St Clare's are, one, we've got really great facilities. We've got a mix of old buildings, like you can see our library there, and modern buildings that we've added in over the years.
Okulun güçlü yanları diğer okullarından ya da diğer türlü diğer eğitim kurumlarından temel farkları aslında çok klasik tarzdaki bina, çok modern imkanlarla eğitim vermesi. Hem kütüphaneleri hem derslikleri son teknoloji ürünü ekipmanlarla donatılmış. O dışarıdan baktığınızda çok klasik eski bir İngiliz binası gibi gözükse de aslında binanın içerisi son derece modern oluyor.
We've got a very strong reputation for high teaching standards and academic excellence.
Özellikle okulu farklı kılan, yani kaç uzun yıllardır da bu alanda eğitim veriyor. 65. yılını tamamlamıştı 2013 yılında okulumuz. Bu okulun yüksek eğitim standartları ve akademik mükemmelliyetçilik diğer okullardan bu okulu farklı tutuyor. IB programları veren okullar genel anlamda akademik olarak daha güçlü okullar oluyorlar. Bu okulların da yüksek akademik standartları öğrencilerin başarıyla eğitimlerini tamamlaması ve sıralamada iyi üniversitelere gitmeleri için bir olanak bir Yes.
Okay. So for example, our teachers are examiners and authors and university professors. We train in St Clare's the IB teachers from all over the world. They come to our school for training. And St Clare's is a world top 50 IB school for results. Also on the foundation program, many of our teachers are also Oxford University professors.
Okulda farklılığı yaratanlar, eğitim kurumlarındaki farklılığı yaratanlar genelde öğretmenler oluyor. Öğretmen seçiminde de çok özenli davranıyorlar. Öğretmenleri genelde IB Examiner dediğimiz IB sınavlarında denetmenlik yapan kişiler. Bu kişiler aynı zamanda bu alanda kitaplar hazırlıyorlar, workshoplar yapıyorlar ve üniversite profesörlerini kullanıyorlar. IB eğitimi veren dünyanın diğer ülkelerindeki IB okullarındaki İngilizce öğretmenlerini eğitiyor bu okul. Ve dünya genelinde de en iyi 50 IB okulundan en yüksek skor çıkaran, öğrencilerin en yüksek notlar aldığı IB okulundan bir tanesi. Oxford Üniversitesi'nden profesörleri eğitmen olarak kullanıyorlar. Oxford Üniversitesi'nden profesörler öğrencilere ders veriyorlar. Tabii bu da eğitim kalitesindeki farkı yaratıyor. We can move, yes.
Yeah, we're also, it's very important that the students are cared for while they're at the school. We have excellent pastoral care and student support. So there's always somebody to help the students 24 hours a day.
Okulda 18 yaş altı öğrencilerimiz oluyor lise süresi, lise eğitimleri boyunca. Bu öğrencilerin okulda kaldıkları sürece sürekli takip edilmesi, sorunlarıyla ilgili yardımcı olunması ve destek olunması gerekiyor. Okulda sürekli bu işle ilgilenen bir ekip bulunuyor. Her öğrenci karşılaştığı sorunlar ya da karşılaştığı problemlerle ilgili bu ekipten destek alabiliyor. Eğitimde başarının gelebilmesi için öğrencinin bulunduğu süre içerisinde de okuldan mutlu, huzurlu bir ortamda olması gerekiyor. Bunu sağlamak için de bu kişiler öğrencilere her zaman destek oluyorlar.
So all the students will have a personal tutor. In the accommodation, there are boarding staff and house parents. Their subject teacher is there to support them. They have a careers and higher education advisor for their university applications. There is a school nurse on the site and a school counsellor.
Tabii okulda danışmanlar var. Okulda sürekli bir hemşire var ki bu hemşire genelde ilaç verme yetkisine sahip hemşireler oluyor. Okulda ayrıca kariyer danışmanları var. Üniversite başvurularında öğrencilere yardım oluyor. Özel ders verebilecek tütörler var, eğitmenler var. Onun haricinde bir de konaklama bölümünde sürekli kalan personel var. Ayrıca öğretmenler var. Yani öğrencinin 24 saati boyunca her zaman okulda bulunacak, öğrenciyi destekleyecek bir takım bulunuyor.
I know the great strength of St. Clare's is the location. So we're in one of the most beautiful and historic cities in England.
Tabii St. Clare'sin isminden de anlaşılacağı gibi farklı kılanlardan bir başka özelliği de bulunduğu şehir. Oxford, İngiltere'nin en akademik anlamda en çok bilinen, en saygın eğitim kurumlarının olduğu şehirlerden bir tanesi. Resimlerde siz de göreceğiniz gibi Oxford kendi başına bir turizm merkezi.
So here I'm just going to show you a quick video. This is, it's only 1 minute long or so, and I'll just tell you about it as we go along. You can see all of the facilities, and the students in the video will be IB and summer students.
IB ve yaz okullarımızdan oluşan bir kısa videomuz var okulu biraz daha yakından tanımanız için. Şimdi başlatalım. Yes, we can play. We can't hear the voice.
Yeah, that's fine. So
Okay.
the students that you can see here are IB students, and they'll be arriving on their first day. All of the students in the summer programs as well, there are lots and lots of activities, sports and games every afternoon and every evening.
Yaz boyunca öğrencilerin kaynaşması için birçok aktivite düzenleniyor. İlk başta gördüğünüz öğrenciler IB öğrencilerimizdi. Yazın dışarıda güzel havanın tadını çıkaranlar da bizim yaz okulu öğrencilerimiz.
Here you can see the guys in the library. That's one of the older buildings. This is the new science block.
Okulda fen laboratuvarları, kütüphane bulunuyor ve öğrenciler eğitimleri süresince bunları aktif olarak kullanıyorlar.
We've also got lots of facilities for music. So we have lots of students that like to come and play music and theatre and dance.
Öğrenciler tiyatro ve dans aktivitelerine katılabiliyorlar. Kantinimizi az önce gördünüz ve bol bol açık havada zaman geçiriyorlar.
And here you can see an example of one of the new buildings. This is the art block, and students here can be studying art as their IB, or maybe they're just English language students.
Sanat okulumuzda da gerek IB öğrencileri gerek dil öğrencileri sanat atölyelerini kullanarak üniversite hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar. Yurtlarımızdan bir örnek görüyorsunuz. Ayrıca okulun içerisinde bir de jimnastik salonu bulunmakta.
Very nice fitness club, by the way.
Yeah. So we've got facilities for all the sports, and here you can see the guys there on their last day, and they'll be finishing their high school, and the next stage for these guys will be university.
Bunlar da bizim liseyi tamamlayan öğrencilerimiz. Lise mezuniyetleri sonrasında dünyanın farklı yerlerindeki üniversitelere ayrılıyorlar.
Thank you. If there's any questions, I'm happy to answer.
Çok teşekkür ederiz. Sorularınızı chat box'tan ya da question and answer kısmından yazabilirsiniz. I have few questions from the social media. People would like, parents, special parents would like to learn more about the cost of IB education.
Okay.
Bu arada sosyal medyadan gelen sorularımızla başlayalım. IB eğitiminin maliyetini öğrenmek istiyorlar.
Okay. So the IB program is a 2-year program, and it's including all tuition, all accommodation, all meals, etc. But it's £40,000 per year for 2 years.
IB programı eğitim, konaklama ve yemekler dahil olmak üzere 40 bin sterlinden oluşuyor ve toplamda 2 yıl süren bir program. One more question about the English language requirement for IB courses.
Yeah. Okay, so what we do for the IB courses is first we ask for high school transcripts, and then we will ask for an interview and a test in English and maths.
IB programa katılacak öğrencilerin öncelikle not çizelgelerini, lisedeki 9 ve 10. sınıf not çizelgelerini inceliyorlar. Daha sonra da bir mülakat oluyor. Mülakatta matematik, math and science, right?
That's right.
Matematik ve fen üzerine bir teste katılıyorlar. Onun sonra
Sorry, not maths and science, maths and English.
Maths and English, tamam. Matematik ve İngilizce üzerine bir teste tabi tutuluyorlar. Ondan sonra bu programda başarılı olan öğrenciler IB programlarına katılıyorlar.
Students need, obviously they need a good level of English. So normally we think that around a B2 level of English and above, so like an IELTS 5.5 and above is usually okay.
IB programına katılacak öğrencilerin tamamen eğitim dillerinin İngilizce olacağı düşünüldüğü için IELTS 5,5 ve üstünde bir skora sahip olması gerekiyor. And you are also able to offer English language preparation prior to start of IB courses, right?
That's right, either in the summer or year round.
İngilizcesi yeterli olmayan ya da İngilizce ihtiyacının biraz daha fazla olduğunu düşünen öğrenciler okulun yaz dönemi vereceği İngilizce hazırlık kursları ya da yıl boyunca İngilizce hazırlık kurslarına katılarak İngilizce eksikliğini kapattıktan sonra da IB programına katılabiliyor. Yani başarılı bir lise geçmişiniz varsa, 9 ve 10. sınıfta başarılı notlarınız varsa ve matematik ve İngilizce gördüyseniz, İngilizcenizde B2 seviyesi ama IELTS 5,5 diyelim, B2 biraz daha üstünde bir seviye kalıyor. B2 seviyesinde İngilizcemiz varsa IB programlarına geçiş yapmamız mümkün. Another question from social media is about the summer courses. Dates and prices they would like, parents would like to learn.
Any particular program?
So sorry, just <laughs> let me translate it to Turkish. Sorry, I forgot.
Yeah, sorry.
I mix when I translate from Turkish to English, English to Turkish. Gelen sosyal medyadan gelen bir sorumuzda yaz okullarının fiyatları ile ilgili bir programdı. Yaz aylarında kısa süreli 2 haftadan başlamak üzere 6 haftaya kadar süren programları var. It's just for 3 weeks program. They didn't mention the particular program.
Okay, I'm just going to see if I can find the price list and
That's okay. We can share it the prices later on. We can give a roughly price.
yeah, okay. So I've got the prices there.
Oh, you get it.
So for summer teenagers, for example, for a 2-week general English program, it's £1,902. That includes, yeah.
Ortalama, yeah, that's an average price. I'll give average price so they might. Does the price change according to dates or it's just
According to dates, no, but of course, according to the duration and according to the different program.
Yeah. Yaz okullarında genel İngilizce programları, intensive İngilizce programları, IB hazırlık programları olduğunu söylemiştik. Onun yanında Oxford'da işte fen, tasarım ve işletme programları var demiştik. Genel İngilizce programlarının 2 haftalık ücreti konaklama dahil 1907 pound tutuyor. Dönemleri de burada gördüğünüz gibi 26 Haziran'da, 24 Temmuz'da ve 31 Temmuz'da var. Bunun haricinde 3 ya da 4 haftalık programlar da var. 3 haftalık programların ücreti 2727 pound, 4 haftalık programlarda 3604 pound tutuyor. Yoğunlaştırılmış İngilizce programlarının fiyatı biraz daha yüksek. Burada dikkat etmemiz gereken IB hazırlık programları ve Science in Oxford Art Digital Design programları. Bunların belirli başlangıç tarihleri var. Bu programlar tekrar eden programlar değil. Örneğin Science in Oxford programının 26 Haziran'la 24 Temmuz'da başlatıyorlar ve 2 hafta sürüyorlar. Bunu 3 hafta almak mümkün değil ve bu tarihlerde başlamak zorunda. I was just mentioning that some programs has a certain start dates rather than every week, and they need to obey these start dates.
Yeah. Yes, yeah.
And they cannot extend the program. If it's 2 week, 2 week.
That's right, they can extend, yeah.
Yeah.
Sorularımız var mı? Tekrar bakıyorum. Bir sorumuz daha var. We have another question. The question is about the accommodation. During summer times, are you offering host family accommodation as well, apart from the residence?
Well, normally we do, but this year, because of the complications around offering homestay with COVID situation, we've decided not to.
Yani şöyle, aile yanı konaklama imkanımız yaz okullarında vardı geçmiş yıllarda ama bu yıl biliyorsunuz tüm dünyada etkili olan bu Covid olayından dolayı biz bu yıl öğrencilerimize aile yanı konaklama önermiyoruz. Hepsini yurtta gözetim altında tutuyoruz. Bu yıl için aile yanı konaklamamız yok ama ileride bu değişecektir. Aile yanı konaklama eskiden verilen ve popüler olan bir konaklama şekli. I will just explain them the situation. Another question is about the scholarships. I think this is for the IB program. Do you offer any scholarships? What kind of scholarships are available and what is the criteria for the scholarship? Burslarla ilgili bir sorumuz geldi. Bursların şartları nelerdir? Ne kadar burs veriliyor ve bu bursları almak için ne yapmalıyız şeklinde.
Yeah, so we offer scholarships for our IB program and also for our foundation program. Some we can offer full or part scholarships. There is an application process that can be followed through our website or by contacting me directly.
IB programlarında da, yani liseyi orada tamamlamak için verilen programlarda da ya da foundation, lise mezunlarının katıldığı programlarda da hem tam burs imkanı var hem de kısmi burs imkanı var. Bu burs programından yararlanabilmek için öğrencilerin web sayfası üstünden ya da okula direkt iletişime geçerek bir başvuru, ayrı bir başvuru yapmaları gerekiyor. Are they merit-based scholarships or financial need-based?
Both.
Hem finansal yeterlilik anlamında bu döviz kurlarındaki artışlardan dolayı talep edilebilecek burslar var, hem de başarı bursları var. Her ikisi de mümkün. Bu arada kendisinin iletişim bilgilerini görebilirsiniz. I have just giving information about your contact details for the parents if they wish to contact you directly. Kendisinin Kevin Bey'in iletişim bilgileri burada, WhatsApp numarası ve e-mail adresi. Kendisine sorularınızı direkt iletebilirsiniz. Zaten sunuma katılan bütün öğrencilerimizin de iletişim bilgilerini kendisine vereceğiz. Kendisi takip edecektir. Başka sorumuz var mı diye bekliyorum. Bir saniye, sosyal medyayı da bir kontrol edelim.
Şu anda başka soru göremiyorum. Bir dakika, tekrar bir kontrol edelim. I think we have covered the most of the subjects.
Okay.
There's comments, thank you comment from the chat box. And would you like to add anything?
I'd just like to say if you've got any questions, please contact me. That's absolutely fine at any time. And thank you very much for coming today. I really appreciate it.
We thank you for your participation. Kendisi katıldığımız için teşekkür ediyor. İletişim bilgilerini buradan paylaşıyor. Kendisine WhatsApp'tan ya da e-mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Eğer kendisine ulaşmakta zorlanırsanız Study Expo'da size yardımcı olacaktır sunumlar hakkında. Bir sonraki sunumumuz önümüzdeki hafta olacak. Bununla ilgili tekrar mailing yapılacak size. Katılımınız için çok teşekkür ederiz. Thank you very much, Kevin, for participating and hope to see you in Turkey again.
Thank you. Thanks, guys. Thanks for all your help.
Have a lovely day. Thank you.
Thank you. You too.
Katılımınız için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.